Ben dedim. Turgut bu karakoldan elini kolunu sallayarak çıkar. Biz de öylece bakarız dedim. Bak aynen öyle oldu.
Bana ne kızıyorsun? Ben mi salıverdim adamı? Turgut olduğunu ispat edemedik. Savcı da gereğini yaptı. Kanun böyle.
Başlarım kanunla. Herif katil. İşlemediği suç, girmediği kan kalmadı. Adalet de onu bıraktı hem de öylece.
Abi tamam bir sakin.
Ne sakin Yasin ya.
O adam adaletin karşısında Korkut ölmez.
Ama hepimiz Turgut olduğunu biliyoruz. Yaşamaması gerektiğinde.
Mahir, nereye?
İşim var Feride.
Mahir bekle beni.
Evet benim. Ha bir saniye Feride. Suna Hanım adliyeden.
Efendim Suna.
Alo Feride. Neredesin? Duruşman var. Herkes seni bekliyor.
Tamam hemen geliyorum.
Gözünü seveyim gecikme. Karar duruşması üstelik.
Tamam geliyorum.
Tamam hadi.
Yasin, bak bana söz ver. Mahir'e dikkat edeceksin. Turgut'tan uzak duracak. Bakma öyle. Bana verdiği sözü tutmayacak. Biliyorum çünkü. Görüşürüz. Mahir. Neden böyle yapıyorsun? Bana niye kızıyorsun?
Bak Feride. Bütün bu yaşadıklarımız, olan biten her şey çıldırtıyor beni artık. Üstüne sana olan sevgim elimi kolumu bağlayınca...
Susma. Söyle Mahir. Bana ayak bağı oluyorsun de. Önümü kesiyorsun de.
Hiç düşürme yüzünü Feride. Ben sana evde uslu uslu oturacağım demedim. Bunu böyle kabul et artık. Bana söz verdirtip, beni kontrol edip, bana küsüp olacakları engelleyemezsin. Ben de sana söz verdim diye elimi kolumu bağlayamam.
Ne yapacaksın peki?
Gereken neyse onu yapacağım. Söz verdim diye ne o herifin peşini bırakırım ne de ailemin katilinin. Bunu böyle bil.
Unut diyorsun yani. Sana verdiğim sözü tutamayacağım diyorsun.
Ömrüm boyunca tutacağım tek bir söz var Feride. Her ne olursa olsun, ne yaşarsam yaşayayım. Bir tek seni seveceğim. Yanımdaki, yüreğimdeki tek kadın sadece sen olacaksın. Ellerin ellerimden ayrılmayacak. Sana verdiğim sevda sözü ölürken de son sözüm olacak. Bundan ötesini isteme benden. Hele şimdi hiç isteme. Bırak bildiğim gibi yapayım. Yoksa bu dinmeyen öfke tüketip bitirecek beni.
Santimine kadar hesaplamışsın her şeyi, gerçekten kusursuz. Şimdi buradan çıktın ya, bu karakoldan. Gerisi kolay. Hatta çok kolay.
Kusursuz olan seninle benim yolumuz, ortaklığımız, planlarımız. Ve ne tatlı ki daha yeni başladık. Seninle yapacağım işler beni o kadar heyecanlandırıyor ki.
Aa, hiç öyle görünmüyorsun ama. Çok sakinsin. Hele ki aylardır bugünü bekleyen biri için.
Benim mizacım öyle cancağızım. Mamafi benim de içimdeki denizleri dalgalandıran insanlar var.
Allah o insanların yardımcısı olsun.